Bu Anadolu isyanları, bu Kuvayi Milliyecilere, bu Samsun heyetine, Ege Batı'da ve birçok güneyde bu gizli çetelere, gizli katillere vatandaş isyan etmiştir. İsyan etmiştir. İsyan edemeyen bölgeler işte Adana'da zaten sürülmüştür. Ermeniler geliyor diye Ermeni kılığına girerek bu çeteler, Ermeni kılığına girerek Fransızların koruması altında, kontrolü altında Türkleri dağa sürmüşlerdir. Ermeniler geliyor diye. Bunu Tarsus Amerikan Koleji, Adana'da çok sayıda Yahudi mektebi, Amerikan mektebi var. Artı konsolosluk var 7-8 tane tüm batılı ülkelerin. Bunlar organize ediyor. Bir kahpenin çocuğu Tarsus Amerikan Koleji'ni bitirmiş. Bu diyor Fransızlar 100 bin Ermeni getirmişler diyor. Bak bak bak. Anlatıyor da. Adama dedim bu böyle değil, bu şey tarih dedim, adam kriz geçirdi. Fransızlar 100 bin Ermeni getirmedi. 100 bin Ermeni ne geziyor? 100 bin Ermeniyi doğradılar. Adana'nın yarısı Ermeniydi. 1909'da doğradılar, tek tek katlettiler. Amerikan donanmaları getirdi bu katilleri. Fransız, İngiliz donanmaları getirdi. Ve Adana'ya gelen, doğrayan, katleden bunlar Ermeni kılığına girerek Ermeni adı altında Türkleri dağlara sürdüler. Kimin? Fransızların desteğiyle. Ve bugün bu Ermeni kılığına giren Yahudiler, Ermeniyi katledip Ermeni kılığına girip Türkleri dağa kaç kaç diye dağa sürenler Adana'nın sahipleri, devleri, zenginleri, çiftlik ağaları, İncirlik'te Amerikalıların altına yatanlar bunlar. Türk bebeklerine on binlercesini İncirlik'ten kaçırılmasına aracılık yapan kahpeler. Adana'da böyle bir isyan çıkmadı. Sadece çeteler tüm Çukurova'da dolaşıp Müslümanları doğradılar, katlettiler, Ermeni kılığında yaptılar bunu. Ermeni falan değiller. Şu an Adana'nın sahipleri. Ve 1923'ten bu yana bir tane Müslüman belediye başkanı gelmedi Adana'ya. Aday bile göremedik. Yoktu yani.